Sorudan altını çizerek başla lütfen. Dönem sonu. Dönem içi derse kılımı kıpırdatmam. Dönem sonunda sayım sonucunda 4000 euroyu bulmuşum. Hemen çizdim. Sayım 4000 euro. Dikkat! Kasayı saydığında 4000 euro bulduysan bu sayı doğru mu değil mi? Bunu kıyaslamak için bakacağın yerde euro kasasıdır. Eğer sayımda TL bulsaydım TL kasasına bakardım. Sayımda 4000 euro bulduğum için euro kasasına bakmam lazım. Baktım. Gördüğüm şu. 10.000 lira, 1000 lira. Yani <coughs> büyük defter bize der ki ben 10.000 lira değerinde yabancı para aldım. 1000 lira değerinde yabancı parayı sattım. Elimdeki paranın değeri 9.000 liradır. Şimdi söyle bana. Euro kasasında sana miktar bilgisini mi vermiş? Tutar bilgisini mi vermiş? Ölçü Euro kasası. Yardımcı hesapta Euro yazsaydı miktar, TL yazdı tutardır. Biraz öncekine dön lütfen. Defterin orijinali budur bakın. Hem miktar yazar hem tutar. Dolar kasasında dolar yazarsa miktar, dolar kasasında TL yazıyorsa tutardı. Buna göre burada da bize euro kasasında 9000 lira yazdığı için bize paranın tutar bilgisini vermiş. Miktarı vermemiş. Demek ki miktarda problem yok. Sen tutara bak diyor bana. Kuralla başlayalım. Miktar farkları eksik ya da fazladır. Tutar farkları ise kar ya da zarardır. Muhasebenin iddiası elimde 9000 lira değerinde para var. Muhasebe dışı envanter 4000 avro. Bunları tabii ki bu haliyle kıyaslayamam. Yapacağım şu. Dönem sonundaki kur 2,5. 4000'i 2,5'la çarp. Muhasebe dışı envantere göre bu paranın değeri 10. Muhasebeye göre 9. Dikkat! Yabancı parada kur farkını kaydedeceksen 3 tane durum var. Sat, işlem görsün, dönem sonu. Ben şu anda dönem sonundayım. Değerleme kaydı yapacağım. Yani bir kayıt düzenleyip karar alıcıya diyeceğim ki yabancı paranın tutarında artış var, haberin olsun.
Tutar farkları kar ya da zarardı. 9000 olması gerekirken 10.000 var. Bu durumda bu kasa fazlası değil, kambiyo karıdır. Çünkü tutarda fark var. Kaydı yabancı paranın değeri arttı. Kasa hesabı aktif hesaptır. Kasa euro değeri arttı. Şuraya da kambiyo karı dedim. Şimdi ben bu kaydı yapmasaydım problem şuydu. Bilançoya bakan kasa hesabında 9000 görürdü. Oysa dönem sonunda bu paranın gerçek değeri 10.000'dir. Yani yabancı paranın değeri arttı. Sen de bir kayıt yapıp bunu göstermelisin. Bu kaydın adı değerleme kaydıdır. Bu kaydı sadece ve sadece dönem sonunda yapabilir. Aynı verileri dönem içinde denk gelseydim kılımı kıpırdatmazdım. Düşün lütfen. Kur denen zıkkım her gün değişiyor mu? Evet. Oturup her gün kur farkı mı kaydedeceğiz? Hayır. Değerleme ne zaman yapılır? Dönem sonunda. Bu yüzden bu kaydı sadece dönem sonunda yapabilir. Tutar farkı var. Sadece dönem sonunda kaydı yapılmalıdır. Peki. Soru 1'de hocam şurayı bir tekrar et. Ben gözümden kaçırdım. Fark edemedim dediğiniz bir şey var mı acaba? Yok herhalde. O zaman ikinci soruyla devam edeyim. Benzer nitelikli bir soru. Sorularda şunu ayırın lütfen. Envanter kaydında eksik fazla mı diyeceğim? Kar, zarar mı? Burada da euro, dolar kasasına bak. Bu hesapta yazan veri sana miktar ya da tutar olduğunu söyler. Euro kasasında, dolar kasasında TL yazıyorsa tutardır. Euro yazsaydı miktar olurdu. Tutar farkları ya kar ya da zarar olur. İkinci soruya geçersem dönem sonunda sayım yapıldı. 5000 euro var. Hemen sayım sonucunu yazdım. Kasayı saydığımda 5000 euro bulduysam bunun doğruluğunu kontrol etmek için de euro kasasına bakacağım. Ana hesap kasa, yardımcı euro. Borç toplamı 13.000, alacak toplamı 1000, kalan lazım 12. Dikkat! Yabancı paranın orijinal halinde hem miktar yazar hem de tutar. Şu anda bize euro kasasına baktığımızda TL'yi gördüğümüze göre yabancı paranın tutar bilgisini vermiş.
Miktarı vermediğine göre miktarda bir problem yok. Ben tutarı kıyaslayacağım. İddia. Muhasebe diyor ki elimdeki yabancı paranın değeri 12.000 liradır. Muhasebe dışı envanterde diyor ki sayım yaptım. 5.000 avro buldum. Bunları böyle kıyaslayamam. Dönem sonundaki kurdan bunu çevirdim. Muhasebeye göre eldeki paranın değeri 12. Muhasebe dışı envantere göre bu paranın değeri 11.500. Olması gereken 12, olan 11.500. Yabancı parada tutar farkı var. Tutar farkı kar ya da zarardır. Burada zarar söz konusu. Yabancı paranın değeri arttı mı, azaldı mı? Azaldı. Kasa nasıl bir hesaptır? Aktif. Madem ki değeri azaldı, kasa euro 500. Bu değer azalışı miktardaki eksiklikten değil, tutardaki eksikliktendir. Kuralı unutma. Tutar farkı ya kar ya da zarardır. Burada zarar var. Bu kaydın da adı değerleme kaydıdır. Bu kaydı da sadece ve sadece dönem sonunda yapabilirsin. Dönem içinde değerleme kaydı olmaz. Bu kaydı yapmasaydım dolar kasasına bakan 12.000 görürdü. Oysa dönem sonunda bu paranın değeri 12.000 değil. Karar alıcıyı yanıltma. 12.000 lira değil, paranın değeri 11.500'dür. Sen de bu kayıtla bunu sağlamış oldun. Soru 1'de de, soru 2'de de Euro kasasında TL yazdığı için tutar, tutar farkları da kar ya da zarar oldu. Şimdi soru 3'e lütfen bir göz atın. 3 ve 4'te de miktar farklarının görüntüsü ne? Kaydı nasıl olur? Ona birlikte bakalım. Üçüncü soru. Tarihin altını çizdim. Dönem sonunda sayım yaptım. 5000 avro buldum. Hemen bir büyük defter ve sayım sonucu yaz. Kasayı saydığımda 5000 avro bulduğuna göre bu sayıyı kontrol etmek için de ana hesap kasa, yardımcı hesap euro kasasına baktım. Gördüğüm borç toplamı 7000 avro, alacak toplamı 4000 avro. Kaldı 3. Bakın euro kasasında euro yazarsa miktar, TL yazarsa tutardır.
Muhasebenin iddiası 7000 euro arttı, 4000 euro azaldı. Olması gereken 3. Bu miktar bilgisidir. Dikkat, 3000 olması gerekirken 5000 aynı birimdir. Karşılaştırabilirim. 3000 olması gerekirken 5000 olduğuna göre kasa fazladır. Tutar farkları kar ya da zarar, miktar farkları eksik ya da fazladır. Kayıt kuralı kasa fazlası kasanın borcuna yazılır. Alacağı da sayım ve tesellüm fazlası diyeceğim. Sayı 2000 euro çarpı işlem günündeki kur. Para ile ölçülmeden dolayı eksik ya da fazlayı kaydederken o günkü hem miktarı hem de tutarı göstermem gerekir. Soru 1 ve 2'de tutar farkı vardı. Kar ya da zarar. Ama burada miktar farkı var. Bu kasa eksik ya da fazlasıdır. Buradaki fazladır. Bakın soru 1 ve 2 sadece ve sadece dönem sonunda kaydedebilir. Ama soru 3'ü bu soruda dönem sonunda demiş ama dönem içinde de bu kaydı yapma şansım var. Bu yüzden deriz ki yabancı parayı dönem sonunda saydıysan 4 ihtimalim var. Eksik, fazla, kar, zarar. Ama yabancı parayı dönem içinde saydıysan ihtimal 2'dir. Ya eksik var ya da fazla var. Burada dönem sonunda sayım yapıldı. Kasada fazlalık söz konusudur. Peki. Dördüncü soruya geçeceğim ki bu 120 ve 121'deki bu dört tane soru konunun da zaten özetidir. Hangi durumda eksik fazla dendi? Hangi durumda kar ve zarar dendi? Buradan görebiliriz. Sayım yaptım ve sayımda 8000 euro buldum. Hemen kasa hesabı euro kasasına baktım. Borç toplamı 10, alacak toplamı 1000, bana kalan lazım 9000. Euro kasasında euro yazarsa miktar, euro kasasında TL yazarsa tutardı. Muhasebenin iddiası 9000 euro olmalı. Sayım 8. 9000 olması gerekirken 8000 varsa bu durumda kasa eksiktir. Miktar karşılaştırması yapıyorum. Kural kasa eksiği kasanın alacağına yazılır. Ve sayım tesellüm noksanı der. Sayı 1000 euro olmaz. 1000 euro çarpı kur 1.5'ten 1500 olur.
Sayfa 120 ve 121'deki bu 4 tane soru yabancı paradaki 4 ihtimaldir. Miktar farkları eksik ya da fazla, tutar farkları kar ya da zarardır. Miktar dediğin euro kasasında euro, dolar kasasında dolar yazarsa miktar, euro ya da dolar kasasında TL yazarsa tutardır. Miktar ya da tutarı da buradan ayırt etmem gerekir. Şimdi beşinci soru orijinal bir sınav sorusunun devşirilmiş halidir. Soruya bir göz atın lütfen. Bir dakika bekleyeceğim. Ardından çözümünü birlikte yapalım. Sınavda bize bu konu nasıl sorulurmuş onu birlikte görelim. Buyurun lütfen. Soru 5. Sayfa 121'deyiz. Tarihin altını çizin lütfen. 10 Mayıs. Bu size çok önemli bir ipucu verir. Yabancı parada sayım dönem içinde yapılmış. Demek ki ihtimal 2'dir. Ya eksik var ya da fazla. Dönem içinde kur farkının kaydını, yani değerleme kaydını yapamaz. Değerleme bir envanter işlemidir. Dönem sonunda yapılmak zorundadır. Bu yüzden sayım dönem içinde yapıldıysa ya eksik var ya fazla. Hemen yaz. Kasada 2200 avro olduğu belirlenmiş. Sayım bu. Kasaya ilişkin kayıtlarda dikkat, kasa yardımcı hesabı. Yani euro kasası. Borç toplamı 26.000. Alacak toplamı 23.500. Kalan 2.500. Dikkat, euro kasasına baktığımda bana yabancı paranın miktar bilgisini vermiş. Kural miktar farkı eksik ya da fazladır. 2500 olması gerekirken sayımda 2200 bulduysan kasa eksiktir. Kayıt kuralı kasa eksiği kasanın alacağını yazılır. Sayım ve teselli noksanlığında borcuna. Sayı 300 avro çarpı işlem günündeki kur. 1.6 yani 480 liralık bir kur farkı söz konusudur. Hocam farkın nedeni saptanamamıştır dedi. Dikkat ediniz. Bu ifade bir muhasebe kaydı yapmayı gerektirmez. Şöyle demesi lazım. Farkın nedeni saptanamadı. Dönem sonunda kapatma kararı verdim derse bir kayıt yaparım. Dolayısıyla farkın sebebini bulamadıysam eksik ya da fazla var. Ben de bunu geçici hesapla kayıt altına almış oldum.